Ambulanstan arkadaşlar gelsin.
Alo, kolay gelsin. Aile Parkı'ndan arıyorum ben Kestel. Emniyet, İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün altındaki. Bir tane yaşlı bir teyzemiz belinde platin olduğunu söylüyor. Şu anda yere düşmüş vaziyette. Bir ambulans göndermenizi rica ediyoruz.
Tamam.
İsim ne dedin teyze? Kamile teyze, tamam.
Zaten bak şeyle örtüm biraz hani soğuk almasın diye.
Allah razı olsun sizden.
Senden de Allah razı olsun.
Tek görüntü ne? Nasıl tek görüntü?
Özcan teyze.
Özgen.
15. Aynen. Kamile Özcan teyzenin adı.
Özgen gülüm, Özgen.
Özgen. Özgenmiş.
Özgen.
Aha. Tamam komiserim. Kamile Özgen. Aha, eşi evdeymiş şimdi. Birinci katta oturuyormuş. Tamam komiserim. Hadi görüşürüz. Alo. Evet benim.
Çukuru görmedin mi?
Şuradan mı? Atla teyzem tahtasına.
1, 2, 3, kaldır. Yavaş, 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 yavaş.